Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte.
Bura. Sizlerle birlikte şey oynuyoruz. Savaş oyunu.
Evet arkadaşlar.
Beni bekler misin?
Merve de gelecek.
Ben de geleceğim. Açılsın oyun bir.
Merve gel.
Bakacağım şimdi. Beni görüyor musun? Geldim mi? Yok, gelmemişim.
Gel Merve, çabuk gel.
Gelmiyorum. Ben de böyle oldu.
Ne? Dur böyle bekle.
Sen bekliyorum arkadaşlar. Şimdi.
Hadi Merve çık gir. Yap. Dur bekle. Oldu herhalde.
Geldi mi? Ekran niye böyle?
Bulsun işte. Merve burada.
Evet. Çünkü içimde uyku Merve 8 seçiyor.
Bekleyin arkadaşlar. Hemen geleceğiz. Arkadaşlar Merve giremiyor.
Ben oynamayacağım arkadaşlar diyeceğim.
Evet, Merve giremiyor. Ben oynayacağım tek. Böyle buraya girelim.
Daha kişi gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben hem Efe'yi izleyeceğim hem de video izleyeceğim.
Arkadaşlar gelmiyor ki kimse. Oynardım.
Videolarda geliyor ama.
Merve sen şarkı aç istersen. Şarkı aç.
Aa evet, olabilir, şarkı bilmiyorum.
Burada durur. Nerede durur ki?
Bilmiyorum. Şurada değil.
Ama sesi aç. Tamam.
Sen hangi şarkıyı açayım?
Tamam, burada durur. Bilmiyorum, başka bir şey aç işte.
Güzel bir şarkı açayım.
Aa, geldiler bir.
Evet, benim en sevdiğim şarkı açacağım. Yani ekran bildi. Ya da bunu atmışlar. Ben bir şarkı biliyorum, onu atmak istiyorum da. Onun adını biliyorum. Hatta onun adını biliyorum. Seviyor sana ya.
Koş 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 koş.
Seviyor sana ya. Tamam açtım Efe.
Çok güzel. 1-0 ilerliyoruz.
Ekran bilmez inşallah. Evet.
Öndeyim.
İnşallah ekran bilmez. Bir dakika attım.
Merve sesi aç.
Bu kadar olur mu?
Hadi full aç.
Ben pul attım zaten.
Buraya koy.
Aya seviyorum sana beni. Gel bana bana. Özlüyorum seni.
Tamam.
Gel bana bana. Özlüyorum seni.
Tamam konuşma.
Ne bekliyorum? Bekliyorum. Ne?
Söyleyelim. Biraz uzak kalıp da özleyelim. Eskiye dönmeyi bekleyelim. Olmasa da birbirimizden gitmeyelim.
Kavga ediyoruz ama olsun, olsun.
Nerede oğlum o adam?
Bebeğim sen birazcık toysun, toysun.
Bilmem.
Seviyorsan ara, seviyor musun beni, gel bana bana özlüyorum seni.
Sen benim gel bana bana özlüyorum seni.
Dönüyor dünya, sen bana uyuma.
Yine sen bana uyuma.
Aşk güya sallıyor baya.
Bilmiyorum ya.
Seviyorsan ara, seviyor musun beni, gel bana bana özlüyorum seni.
Seviyorsan sen beni. <laughs>
Dönüyor dünya, sen bana uyuma.
Adam adam pusuyor.
Aşk güya sallıyor baya.
Biliyorum sonumuz çok güzel olacak.
Çok.
Yok inan hiçbir şey korkacak. Bu ateş bizi yakacak. Herkes buna şaşacak. Herkes buna şaşacak.
Kavga ediyoruz ama olsun, olsun. Bebeğim sen birazcık toysun, toysun. Seviyorsan ara, seviyor musun beni, gel bana bana özlüyorum seni.
Çok zor kalmış arkadaşlar.
Evet ya, ben doğru bir şey şarkı.
Evet arkadaşlar, kaç. Dur. Öldürsün, bekle.
Özlüyorum seni. Dönüyor dünya, sen bana uyuma. Aşk güya
19 daha var. Birazdan bitiririz arkadaşlar videoyu.
Evet. Daha.
19 saat. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Böyle demedik. Ya öldüm ya.
<laughs> Ben çok güzel oldu ama benim telefonda çok döndüğü için yani oynayamadık ya.
3-2 öndeyim. Arkadaşlar burada. Dur, bakamıyorsunuz kaç kaç.
Şarkı bitti artık. Şarkı bitti.
Ben söyleyebilirim.
Sen bir tane daha çal. Başka şarkı açacağım.
Tam başka şey. Bunu mu açtım?
Evet. Gamze'nin şarkısı kalmıştı. Şarkı da bu.
Oğlum hep bu pusuyor ya.
Uykudan şimdi dönsen de
Bitince yine açarız artık.
Burada.